Bu arkadaş çok iyi bir arkadaşa benziyor. <laughs>
<laughs> Leyla ile Mecnun'un da
Bence yok, yakışmamış. Ya bu adam doğuştan abi karizma zaten yani. Hani saçı olmuş olsaydı bence çok iyi bir karakter olmazdı gibi düşünüyorum yani. Bu adam bence kel kalmalı. Yakışmamış ya. Yok.
Allah Allah, ben çok beğenmiştim aslında.
Yok, yakışmamış. Bence bu adam saçlı olmalıymış. Buna da çok yakışmış.
Bence de ya, karizma katmış.
Bence tam bir karizma olmuş yani. Hani gözümün alışmasına rağmen, yıllardır böyle gördüğümüze rağmen bayağı yakışmış yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adama da yakışmış. Sevdin mi sen bu halini, saçlı halini?
Bence güzel ya. Aklıma şey geliyor ya, Sinan Engin'in bir şeyde hangi şampuanı kullanıyorsun abi yorum geldi ya.
Değil mi?
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok.
<laughs> Yok, bence yakışmış. Buna da yakışmış yani.
Fotoğrafım bile yok. Bence de yakışmış ama Sinan Engin kel olmalı ya. Ona o şeyi veren, karakteri veren kellik.
Valla bence de olmamalı yani. Ben öyle gördüm yani.
Ekim'le böyle olabilir mi sence?
Yani yanlarını görmek lazım onun tam olarak.
O da yok sanırım <laughs> abi.
<laughs> Yanlarını görmeden karar veremeyiz yani.
Şimdi bir...
Bu adam gerçekten bu yani. Hani bunu saç olmaz, bu adam olmaz. Abi bu çok sert bakmış bir kere yani saçları. <laughs> Saçları da hiç yakışmamış. Bunu da <laughs> bu kesinlikle yani Giray Bey'de kesinlikle saçla ilgili hiç alakası yok yani. Ya bu adam zaten kel doğmalı abi. Kel olmuş, kel ölmeli bence yani.
Evet. Bu adam keldir ya.
Evet yani bu adamın olayı bu.